Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle Bedwars şey <laughs> The Bridge'de <laughs> ve hani The Bridge'de dört x dört Pack ile oynayacağız. Şu anda yan hesabımdayım. O zaman hemen videomuza geçiyoruz abi. Sola girdim arkadaşlar. Vallahi dört x dört pack de amma zor. Ha. Au. Ne? Demir kılıç yani. Ha, tamam. Bakalım abi, bu da inşallah noob'dur bu arkadaş. Neyse, adam noob değil. Abi olsun gene. Ee, nasıl bir değişiklik yapılmışsa şurada bir işte. Dur bir bakalım. Aa, dört x dört pack'le oynuyoruz. Yeminle çok zor. Adam A F K galiba ama. <laughs> O. Of. Ama az kılıçlarını sevdim. O yalan değil. <laughs> Ama çok değişik ya. Hepsi dört x dört. Adam A F K zannetmiştim. Tamamdır. Kolay. Evet. <gasps> Tam da adam atlıyordu ki. Hadi biraz bakalım, bismillah. Ama dört x dört pek daha zor arkadaşlar. Benden demesi. Aa, üf, gene gol yedik ya. Olsun. Hadi bakalım. Şimdi <laughs> öldürdük. Aynı anda birbirimizi öldürdük. Çok değişik lan, değil mi? Aa, bug. <laughs> Bug oldu, vuramadım. Az internette lag olabilir arkadaşlar benim. Hadi bakalım ya. Gene adam. Buculuk cucu abi. Ha, şöyle bir güzel keselim arkadaşı. Tamamdır. Aa, ben bunu böyle ayarlamadığımı şuradan yemin edebilirim ama bug oluyor. Of ya abi, en azından kanserliyor bir de. Aha tamam. Ama az değişikmiş. Bunu kabul ediyorum. Arkadaşlar bu arada bayağı bir video atamadım. O yüzden sorry. Ee, dur ha, tamam. Çünkü arkadaşlar ben de size daha yeni, hani daha çok artık arkadaşlar biz biz artık hedeflerimizi hazırladık. Örneğin arkada bir kağıt var. Oradan hedeflerim var benim. Her gün video atıyorum ve Oradaki hedeflerimiz var. Oradan örneğin gideceğiz ve şöyle çok güzel örneğin her gün saat aa, bilmem yani üçte falan video çok güzel olacak. Artık daha planlı ve hedefli olacağız. Yani iki gün inşallah beni affederseniz ben YouTube'u bırakmam. Zaten bir ara <laughs> Memo da bırakmış gibi oldu da o bırakmamış. Yani Me- Mehmet Han Özdemir. Zaten biz onunla çekecektik. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Az kısa sürdü. dört x dört pek az sıkar diye düşündüm de. O zaman yarın başka bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.